Biliyorsunuz üçüncü kız kayıp Kübra. Yine Sultan Gazi'de. Ama dünden ve önceki günden bu yana öyle gelişmeler oldu ki Sultan Gazi'den çok sayıda kaçırılan, kaybolan kız ihbarları gelmeye başladı. Sultan Gazi'de neler oluyor?
Kızım nerede? Allah rızası için kızımı istiyorum. Gücüm kalmadı.
Ay! Ay! Bir şey girin, bir şey girin, bir şey yapın.
Kaybolan üçüncü kızı arıyoruz.
Dün Kübra'yı bizim gibi okuldan çıkarken gördüm. Forması falan vardı üzerinde. Şu anda resmi var karşımda. Çok şaşırdım kaybolduğunu öğrenince.
Canlı yayında gelen ihbarla Serap'la yeni bir umut Kübra'nın peşinde.
Yayınımızda almış olduğumuz bir ihbar üzerine şu anda Sultan Gazi Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nin önündeyiz. Bizi arayan ise Kübra'nın arkadaşıydı. Dün Kübra'yı okul çıkışında burada gördüğünü söyledi. Şimdi içeriye gireceğiz. Müdür ve öğretmenlerle görüşeceğiz. Belki Kübra'yı başka gören olmuştur.